Merhabalar, Hyundai Hunko İzmir Gaziemir Şubesi Koray ben. Bugün sizlere Santa Fe bir altı benzinli hibrit motor progresif donanım aracımızı tanıtıyoruz. Aracımızın dış donanımında ön led farlarımız, arka led stop farlarımız mevcut. Ayrıca anahtarsız giriş çalıştırma, on dokuz inç çelik alaşım jantlarımız var. Elektrikli bagaj kapağı ve panoramik cam tavan sunroofumuz var. Aracımızın iç donanımına geçtiğimiz zaman on inç multimedya ekranımız, on iki inç dijital gösterge ekranımız ve head-up display bilgi ekranımız mevcut. Aracımızın ikinci ve üçüncü sıra koltuklarında ayrıyeten klimanın havalandırma kanalları da mevcut. Aracımızın elektrikli ayarlanır sürücü koltukları aynı zamanda çift kademe hafızalı. Son olarak aracımızda park ettiğimiz dar yerlerden çıkmamızı kolaylaştıran uzaktan kumandalı hareket ettirme özelliği bulunmakta. Bu sayede park ettiğimiz dar alanlardan aracımızın içerisine giriş çıkış yapmadan uzaktan kumandayla aracı ileri geri hareket ettirip rahat bir şekilde park işlemimizi tamamlayabiliyoruz. Sizleri aracımızın farklı renklerini görmek için Hyundai Hunko İzmir Gaziemir şubemize bekliyoruz.